Sultan 4. Murat ve bir kayıkçının Hikayesi. 4. Murat bir gün halktan biri görünümünde kıyafetler giyer ve halktan biri görünümünde kayığa biner ve bayağı bir uzak mesafeye açılırlar. Kayıkçı bir tütün yakar, bir de şişe çıkarır ve en sonunda ise taş çıkarır. Taş bakıyormuş, aslında bir nevi fal bakıyormuş. Tütün teklif ediyor, 4. Murat kabul etmiyor. En sonunda falına bakayım diyor ve 4. Murat çok kızıyor. Ondan sonra bak bakalım ben kimim diyor. Adam bakıyor, beti benzi atıyor ve yalvarıyor. Ben ettim siz etmeyin gibisinden. 4. Murat ise diyor ki bir şartla seni affederim. Birazdan kıyıya gittiğimizde ben hangi sur kapısından şehre gireceğimi bilirsen seni affedeceğim diyor. Adam ise der ki efendim ben bu kağıda yazayım, siz de surdan geçtikten sonra açıp baksanız der. Ve 4. Murat kabul eder. Ve kayık kıyıya yanaşır. 4. Murat adamlarına yıkın şurayı der. Yıktırıp oradan içeriye girer. İçeri girdiğinde kağıdı açar bakar ve yeni kapınız hayırlı olsun sultanım yazar. Günümüzde hala oraya yeni kapı denmektedir.